Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün Şelale Mahallesi'ndeyiz. Şelale Mahallesi'nde yüz on beş metrekare kullanım alanlı, garajlı, yol cepheli bir üç artı bir dairemizin sunumundayız. Burası salonumuz arkadaşlar. Soba kurma imkanımız mevcut. Kurabiliriz. Burası yol cephesi arkadaşlar. Hem garaj hem odunluğumuz mevcut. yüz on beş metrekare, yedi yaşında. Burası diğer odamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan balkona çıkabiliyoruz. Gayet geniş bir balkonumuz var. Standartların üstünde diyebilirim. Boydan boya uzanıyor. Mutfak ve salon birleşmiş bir halde bir balkonu var. Burası arkadaşlar misafir tuvaleti ve lavabomuz. Burası da banyomuz arkadaşlar. Gayet temiz kullanılmış bir daire. En ufak bir yıpranma payı yok diyebilirim arkadaşlar. Burası da çocuk odası. Gördüğünüz gibi. Buradan da yine balkona çıkıyoruz. Arka cephede bir balkonumuz daha var. Şu karşısı gördüğünüz yeşil alanın hemen yanı ırmak. Irmak kenarına çok yakın bir noktada. Burası da yatak odası. Buradan da yine balkona çıkışımız mevcut. Evet, şimdi de mutfağımıza geçelim arkadaşlar. Burası da mutfak. Yine buradan da balkona çıkışımız var. Mobilyalar gayet temiz. Kesinlikle değiştirmenizi gerektirecek bir yıpranma payı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan da yine balkona çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bu dairemizi satıyoruz. Detaylı bilgi ve yerinde sunum için lütfen arayın. Realty World Y K Gayrimenkul, Yusuf Karadiz.